Merhaba.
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 Merhaba. Bu ne?
Buyurunuz. Bu ne? Siz bilin bakalım bu ne? Şu ışık açınca daha güzel olacak.
Ben korkuyorum. Elif, sen korkuyorsun?
<laughs> Bam! Korktunuz mu?
Ben korkmadım.
Var.
Size bırakırsam bunu sabahtan akşama kadar bekleyeceğiz. Dur bakalım.
Aç lütfen.
Bak. Hem üstü çıkıyor hem de buradan açılıyor. Ne bunlar?
Çöp.
Çöp işte, sizin istediğiniz şey değil miydi bu?
Hayır.
Nasıl?
Canavar. Çöp canavar.
Evet, çöp canavarlar. Sen bunları istemiyor muydun?
Aa, ben başka istiyorum.
Hayır babacığım, bunlardı.
Bak Elif, çöp canavar. Çöp kötü.
Bak gördün mü, çöp çöp.
Ha, hayır, o
Aa, bu ev, bu ev bak.
Evet, bu onların evi, bak burada asansör gibi buraya koyuyorsun.
bu oyun.
Çıkıyorlar yukarıya falan.
O oyun.
Nasıl oyun?
O iki tane.
İki kişi mi oynuyor?
Evet.
Evet, hadi iki kişi.
E tamam işte iki kişi oynuyorsun babacığım bunun adı.
Hayır, boya değil.
O Elif, sana da hiçbir şey.
Aa, benim parmağım.
<laughs> Sana da hiçbir şey beğendiremiyoruz Elif ya.
Bu değil.
O onu beğenmezsin, bunu beğenmezsin.
Bu gerçekten bu değil.
Ben, kusura bakma kızım, ben bir aydan beri bekliyorum. Bu, bunu diye ben zannediyordum. O zaman sana başka sürpriz <laughs> getirelim. Tamam, bu dursun şimdi. Sen gözlerini yum, başka sürpriz getirelim sana. Hazır mısın? Gözler kapalı mı?
Evet.
Kapalı olsun, kapalı olsun, kapalı olsun. Kapalı olsun, kapalı olsun, kapalı olsun.
Bu açacağım.
Evet, aç bakalım, olur.
Wow!
Bu istiyorsun.
Evet, evet.
Bu muydu istediğin?
Gerçekten bu.
Sonunda bulduk mu yani senin istediğin şeyi? İyi, çok sevindim. Ben bunun ne olduğundan çok endişeliyim ama Elif, eğer resimlerinde gördüğüm şeyse bunu neden istediğini anlamış değilim.
Çok zor.
Dur, çıkarmanıza yardım edeyim ben de. Resimlerinde, eğer fotoğraflarda gördüğüm şeyse Elif, neyini bunun bu kadar çok istediğini anlamıyorum hiç.
Şimdi bakalım.
Şimdi bakalım.
Ben söyleyeceğim.
Ee, bekliyoruz.
Ne zaman açacağız?
Hı.
Bekliyoruz. Nereden açıyoruz ha?
Hı.
Oraya lazım.
O
Oh, pil?
Wow.
pil mi?
Evet. O şey boya çıkarttım. Bak, gerçekten pil
Oo, stickerları falan da var. Yine işlerini biz yapacağız bunların.
Evet.
Ha?
Ben hatırlıyorum.
Aa, evet, pil var.
Pil var mı?
Evet.
Hmm.
Ben hatırlıyorum nereye yazıp koymadım.
Tamam. Dur önce pilini takalım isterseniz. Bunları içine mi koyacağız?
Evet. Evet.
Oy, ne bunlar?
Bekle ben
Annen çok sever bu oyunu.
ben söyleyeceğim nasıl oymam. Bak oymam. Ben buraya koyacağım. Sen, sen bu kapağı açacaksın. İki kaç tanesi iki, iki bir daha fazla sinek olacak. O kaybedecek.
<laughs> Kimin daha fazla sinek olursa o kaybedecek. Oyuna bakar mısın ya arkadaşlar, bakar mısınız şuna? Her çöpler, sinekler. Sinekler de aynı örümcek gibi. <laughs> Aynı örümcek gibi sinekler gerçekten. Elif bu oyunun neyini sevdiğini anlamıyorum ki. Dur bakalım, pil de yok herhalde, pil koyalım.
Evet.
Dünyanın parasını verdik, içine pil bile koymamışlar.
Ha, bu da alesi olur.
Ama çalışmıyor kızım. Ben yaptım, hiçbir şey olmadı.
Bu da.
Arkadaşlar. Oh, oh, oh. Bu ne böyle?
Çok kötü.
Arkadaşlar bir saat uğraştım. Bir saat. Şu e, pilleri almak için. Pillerini bulamadık. Çünkü pilleri değişik pilmiş. Böyle biraz daha büyük pilmiş. Normal kalem pillerden değil. E şimdi bunun stickerlarını da yapıştırmamız lazım.
Evet.
Evet.
Nasıl yapıştıracağız? Aa, bu böyle düz zaten. Dümdüz baksana. Bir saniye, bir saniye. Elif bir saniye babacığım. Ee, bu stickerlar önemli.
Ben sineklerle koyuyorum.
Sineklerini koyuyorsun. Koy. Oo, bayağı bir suratı değişik oldu. Suratına sinekler yapışmış. Bir amca oldu bu. Başka? Nereye yapıştırıyoruz?
Hı.
Aa, bunlara mı yapıştırıyoruz sinekleri?
Evet.
Ee, şeyleri, stickerları.
Evet.
Hmm.
Nasıl bir oyundur? Elif sen bunu ne istedin? Arkadaşlar size bunun fiyatını söylemeyeceğim. Diyeceksiniz ki neden verdin o kadar para? Haklısınız. Ama Elif çok istiyordu. Yani bunu yaklaşık olarak üç dört aydan beri Elif sayıklayıp duruyordu. Bulamadık. Hiçbir yerde bulamadık. En sonunda bir arkadaşımıza getirttik. Yurt dışından. Ee, ve bayağı da pahalıya geldi işin doğrusu. Bu nereye?
Bilmiyorum.
Balıklar.
Acaba meyve suyu mu bu?
Evet.
Şu meyve suyunun üzerine mi acaba?
Bilmiyorum.
Bu da istiyor bak.
Evet. Bak.
Sen hangisi?
Bu, bu nereye? Aa yok. Bu oraya değil o zaman. Bu bunun üstüneymiş.
Evet.
Bu buna böyle...
Bu nereye yerleşecek? Ha, bu buraya.
Hmm, bu burayaymış.
Arkadaşlar dört tane market gezdim.
Aa, bu buraya.
Akşamın bu saatinde dört tane market gezdim ancak buldum pilleri. Şimdi başka? Daha bitmedi mi ya? Oo, ne kadar çokmuş. Bitti bitti. Hepsi bu kadar. Tümünü yaptık. Elif anlat bakalım şimdi bu oyun nasıl bir oyun?
Ne bak?
Çöp çetesi, çöp çetesi, al sana çöp çetesi. Bak bu da çöp çetesi.
Bu değil.
O da çöp çetesi kızım.
Ama başka.
O başka, evet.
Oyun.
Bu oyun nasıl bir oyun bu, anlat bakayım.
Çok güzel olmuş.
O, o iki oynamak.
İki farklı oyun.
Evet.
Ben söyleyeceğim birinci.
Tamam.
O ruh koymak. Bak, kaç tane sinek uçacak, o zaman sen alıyorsun.
Evet.
Ama aç şimdi aç.
Ha. Şimdi açık mı olacak?
Evet.
Bir saniye böyle yapıyoruz.
A, a daha bekle, bekle. E, e, ve bir tanesini ne, ne, e, ruh, ruh boya yapmak.
Nasıl yapmak? Anlamadım ben hiçbir şey Elif. Bir güzelce anlat bana. Bakayım. Ben anladım arkadaşlar oyunu. Elif anlattı. Şöyleymiş oyun. İki farklı çeşidi var. Ee, bir kere ikisinde de bu çöp kutusunun etrafında sinekler var. Görüyor musunuz? Şurada sinekler var. Ee, sinekleri dışarıya kaçmasını, e, dışarıya kaçırmadan sinekleri çöpleri içine atmak. Oyunun ilk şekli bu.
Evet.
İkincisinde de çöpleri baştan dolduruyorsunuz çöp kutusunun içine. Ee, oyun şeyin içinden sinekleri kaçırmadan çöp kutusunun içinden çöpleri almak.
Evet, ki, kimi bir daha fazla sinekten olacak, o kaybetti.
Heh, herkes her defasında bir tane içinden çöp alacak değil mi? Çöpler bitinceye kadar oynayacağız. Hadi buyurun başlayalım o zaman.
Taş kağıt makas.
Ama şimdi içine mi koymaca oynayacağız?
Taş.
O zaman bir saniye. İki tane sana, iki tane sana Lera, iki tane bana.
Evet.
Yok bana şu küçükleri verin ya. <laughs> Kaç tane aldın? Üç mü aldın? Tamam. Al Lera sana da üç. Bana da üç. Sonra birer tane daha dağıttık mı? Herkese şimdi dörder tane var, tamam mı? Herkes dörder tane içine koyacak.
Taş kağıt.
Baba birinci.
Hayır.
<laughs>
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Gene ben kaybettim.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Sen birinci, ben ikinci, sen üçüncü.
Tamam, hadi bakalım.
Önce açalım.
Tamam. Oo, ben... Oo, bitti oyun. Oyun bitti. Tamam. İyi de bu oyun böyle mümkün değil ki, oynanmaz bu. Emin misiniz bunun böyle olduğuna? E sineklerden bize kalmadı. Hepsini anne aldı bu sineklerin.
Yeni sıra.
Tamam. Hepsini anne aldı, bana kalmadı. Oh. Yok bu doğru değildir ya bu oyun. Böyle olmaz.
Tamam. Bu kadar mı?
Evet.
Şimdi ben mi koyacağım?
Evet.
Bak şimdi sen seyret. Abi sakin olun. Sakin olun abi, sakin olun. Hoppa. Buyurun. Lera Hanım, Missus Lera. İyi de bu hepsini kaçırdı Lera. Aha, gene kaçırıyor. <laughs> Gene kaçırdı hepsini. <laughs> Elif ne yapıyor? Kapağını kaldıracaksın, içine koyacaksın. İyi de sinek yok ki orada. Sinek yok ki artık.
Var.
Var mı? Bir tane sinek kalmış. Yok. Bence biz yeniden başlayalım bu oyuna.
Evet.
Çünkü annene çok haksızlık oldu. Daha ilk defa başladığımız için annene haksızlık oldu. Koyalım gene etrafına. Şunları bir saniyelere. Heh.
Alalım.
Tamam. Bunları alıyoruz değil mi? Bir saniye. Şunu kapatalım bir.
Ne bu?
Heh.
Ve bu.
Koy sinekleri. Koy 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 koy.
Ve bu, bunu.
Ama zaten en başta başlayan çok şanssız oluyor. Çünkü çok fazla sinek olduğu için hepsi kaçıyorlar. En başta ba- Hadi. Şimdi ben başlayacağım önce. Deminki taş kağıt makasla ben birinci, sen ikinci, sen üçüncü Elif.
Hayır.
Evet.
Bu, anne birinci, ben ikinci, sen üçüncü.
Hayır. Hayır kızım yanlış. Önce ben kaybetmiştim. Şimdi başlıyoruz.
Benim sıra.
<laughs>
Benim sıra.
Hayır Elif, Elif annenin sırası. Babacığım annenin sırası. Kayb Aferin Lera, bravo.
Benim sıra.
Bravo. Ho! <laughs> Elif'e bak nasıl korktu. Ho!
Baba olma.
O hiçbiri kıpırdamıyor bunların. Dur benim sıram. O hiç kıpırdamıyorlar şimdi. Lera demin sen nasıl bunları uçurdun hepsini? Baksana o çok sakinler. Uykuya daldı galiba siz bunları. He, ilaç milaç mı verdiniz?
Benim sıra.
Oh, oh.
Oh! Hadi be. Kaç tane çıktı? Beş tane.
Three, three.
Altı tanesi benim. Altı tane sineğim oldu. Tüh.
Anne şimdi sıra.
Hayır, baba sıra.
Dur dur benim benim Elif. Dur şimdi Elif. Bunlar şimdi biraz huysuz. Şu balığı koyayım da balık kolay koyması.
Hop. Buyurun. Dur dur şimdi anneye bak, anneye bak şimdi hepsini birden. <laughs> Al iki tane canım benim. Tamam. Üç tane, üç tane tamam.
Sen.
Al al daha gelecek gelecek daha. Yok, <laughs> çok iyi. Al al al. <laughs> Çok iyi. Al al bunların hepsi senin. İyi günlerde kullan.
Ne bu? Aa, bak hayır.
Hayır hayır bu altı tane benim kızım. O, ha, o da annenin pardon. Hadi koydun mu sen? Evet şimdi senin sıran.
Evet.
Elif bunlar da senin. Oo şuna Elif'e bak ne kadar rahat. Arkadaş mısınız be sineklerle? <laughs> Sana hiç çıkmadılar ya. Hayret bu olay. Bak abi sakin olun. Abi lütfen sakin olun. Hiç oyun bozanlık yapmayın. Hop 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 kapattım. Benimkiler bitti. Elif'e bak ne kadar rahat koyuyor ya. Şuna bak. Evet.
Hmm.
Demek ki e, şimdi sayabiliriz. Buyurun sayalım. Buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Sayalım. Kaç tane var? Hadi Lera sen saymaya başla. Sabahleyin biter seninkileri saymak. Oho! Oh, <laughs> dur nasıl? Oh! <laughs> Nasıl bir şeymiş bu ya?
Aa, şimdi başka.
Ben bunun mantığını anlamam lazım ya. Bu nasıl acaba?
Şimdi biz arayacağız oradan.
İçinden alacağız. İyi hadi bakalım alalım.
Çok güzel o filmleri.
Elifciğim aman ne kadar güzel bir oyunmuş ya. Sen nereden buldun bunu? Çok zevkliymiş ya. Şaka yapıyorum Elif.
Hmm.
Zevkli ama yani o kadar da değil.
Hadi baba.
Taş, kağıt, makas bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Gene ben kaybettim ya. Bir daha makas yapmayacağım.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. <laughs>
Ben kazandım.
Sen ikincisin. Önce ben alacağım.
Hayır, önce ben.
Hayır, ön, kızım önce almak kaybettirir. Sen önce sen alırsan sen kaybedersin. Sen kaybetmek mi istiyorsun?
Ben ikinci.
Evet.
Evet.
Lera lütfen. Bu işin şakası yok. Hadi ya. Önce almak işte böyle zor. Hop. Oh. Dur dur dur. Lütfen. Heh. Oh. Oh aldım arkadaşlar. Oh şansa bak vallahi. <laughs> Nasıl bu kadar şanslı? Rahat alıyorsunuz ya. Nasıl oluyor bu? Ben birkaç tane birden alsam olmaz mı?
Hayır.
Olmaz.
Bir tane.
O çok iyi ya. Oh oh. Aldım geçti. İkinciyi de aldım geçti. Demek ki bunun belli bir zamanı var. Ha, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Elif? Elif ne yapıyorsun? Kapat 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 kapat. Çünkü sendeyken oldu mu fark etmez. Sen almış ol. Hadi be, hadi be bir tane.
Aha! Dikkat et baba.
Bir tane sineğim oldu arkadaşlar. E şimdi bu nasıl sakinleşecek bunları anlamıyorum ya.
Hadi be, hadi be oğlum. Gel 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 gel. Oh, oh. Üç tane aldım. Oh, çok güzel. Üç tane aldım arkadaşlar. Lera bir tane mi? Kaç tane düştü?
Bir tane. Ay,
İki tane. Hadi. Hadi Lera, hadi sen daha toplarsın sinek. Hadi. Sinekler seni çok seviyor. Hadi Lera. Pardon pardon. Değilmez. Aslında değmemem lazım. Tamam. Şimdi bu sefer Elif kaybedecek. Elif'teki rahata bak ya. Elif sen bu oyunun hilesini mi biliyorsun ya? Nasıl oluyor o iş ben anlamıyorum ya. Nasıl sen bu kadar? Vallahi bu sinekler çok hareket etmeye başladı. Sinekler çok hareket etmeye başladı. Ben huylandım bu işten.
Hadi baba hadi.
Huylandım ben bu işten.
Nerede?
Senin sıra hadi. Hadi ay.
Hayır hayır. Aa, Lera lütfen ya. Tamam abicim biraz sakinleşin ya.
Hadi.
Ee, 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 e.
Şimdi senin sıra. Hadi aç.
Şşt, şşt, dur dur. Şşt, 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 şşt.
Olmaz. Aç.
Şşt, şşt, uyusun. Dur dur uyudular uyudular.
<laughs> Baba olmaz.
Lera lütfen ya. Şşt, şşt, şşt.
Al.
Tamam da o zaman bir saniye. Ha uyudular aferin. Uyuyun uyuyun. Uyuyun uyuyun uyuyun. Uyuyun uyuyun uyuyun. Ha? Aferin böyle sakin sakin. Oh aslanlarım benim be. Oh! <laughs> Çok iyi. Bunlara dört derler. Bak buna dört derler. Lera Hanım buna dört derler. Gördün mü?
Hadi Elif. Senin sıra.
Hayır senin sıra. Kimi kandırıyorsun? <laughs> Tamam. Tamam. Hadi tamam tamam. Al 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 aç aç bir şey olmaz ya. Aç aç bir şey olmaz. Sinek aldı. <laughs> Sinek, hayır, hayır alacaksın o sineği. Alacaksın.
Hayır ama burada
Ben, ben anlamam canım. Niye aldın sineği? Dışarı çıktı mı kaybediyorsun. Tamam. Şimdi Elif'i de dördüncüye alınca. Elif'teki rahata bak ya, ben anlamıyorum bu iş nasıl oluyor.
Çok konuşuyorsun.
Lera Hanım buyurun sayalım. Lera Hanım buyurun sayalım. Dur Elif yapma. Buyurun sayalım.
güzel değil.
Buyurun buyurun buyurun.
Aa, bu benim.
İstersen benim de var bak bir tane, bunu da sayabilirsin.
<laughs>
Yuppi, ben kazandım.
Hayır, ben kazandım.
Evet, Elif kazandı.
Hayır, burada kaybeden bir tane bir kişi, biz kazanıyoruz.
Baba senin bir tane var.
Bir kaybeden kaybediyor, diğerleri kazanıyor.
Hayır, senin bir tane var, benim üç tane var.
Elif bu değişik bir oyunmuş ya. Bunun çöp çetesiyle alakası yokmuş.
Elif kazandı, Elif.
Ben ben hep bunu çöp çetesi diye anladım.
Elif şampiyon.
Hep çöp çetesi diye soruyordum. Onlar da bunları bize veriyorlardı. Meğersem senin istediğin başka bir şeymiş. Değişik bir oyun, güzel bir oyunmuş.
Bir daha.
Tamam bir daha oynayalım hadi. Arkadaşlara bay bay yapalım, yeniden oynayalım.
Bay bay.
Bye bye, görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye, görüşürüz.
Bay bay.